Çok teşekkür ederim. İyiyim, siz?
Teşekkür ederiz biz de. 2022'nin son konserindeyiz.
Ben inanamıyorum son konser olduğuna çünkü biz dün akşam Antalya'da konser verdik.
Neler söyleyeceksiniz?
10, 9, 8 falan dün akşam kutlamış gibiydik. Çok güzel bir yılbaşı balosu vardı Antalya'da. Ama bugün sil baştan yeniden kutlayacağız. 2022'nin son konseri, evet. Güzel bir yıldı galiba. Ekonomik olarak birazcık zorlandığımız bir yıldı. Bir sürü inişler çıkışlar yaşadığımız bir yıldı. Ama ben hep o çok evde oturduğumuz, durduğumuz pandemi döneminden sonra böyle bir son sürat çalıştığım için
Evet, hiç evde oturmadınız bu sefer. Konser üstüne konser oldu.
evet, gerçekten çok üst üste konserler oldu. Albüm olmamasına rağmen, single yetişememesine rağmen çalıştığım güzel bir yıl oldu benim için.
Evet.
2023'te öyle olacak inşallah. Yeni şarkı gelecek. Tabii ki sahnemiz yenilenecek, kostümler yenilenecek, saç, makyaj hep bir şekilde cilalayacağız Gülben Ergen'i. <laughs>
Sahnedeki Gülben Ergen'e çok önem veriyorsunuz, biliyoruz.
Evet.
Bugün de nasıl hazırlandınız? Yine çok şık olmuşsunuz.
Yani aylar öncesinden hakikaten tasarlanıyor kıyafetler. Sadece kıyafet değil tabii ki, repertuar da, müzisyen arkadaşlarım da, saçı da, makyajı da. Sahnede olmayı ben seyirciye çok saygı duymam gereken bir yer olarak nitelendiriyorum. Önce kendime baktığımda beğenmeliyim. Sonra da o dinleyicim geldiği zaman helal olsun demeli, yani böyle mutlu mutlu ayrılmalı. Bu yıllardır hiç değişmedi, hep böyle. Festivallerde ayrı bir ton oluyor. Bu tarz yerlerde farklı, bayramda farklı, işte Kıbrıs'ta farklı gibi gibi hepsinin bir dengesi var artık. 30 yıldır bu dengeleri ince ince düşüne düşüne buralara geldik.
Peki 2022'nin müzik sektörünü nasıl değerlendirirsiniz?
Müzikte bence çok yenilikler var. Müziğin çok dünyayı da takip etmemiz gerekiyor. Gençleri de çok önemsememiz gerekiyor. Bana sorarsanız ben kendi zevkime uygun olarak söylüyorum. Herkesin zevki çok ayrı. Yeni isimlere çok saygı duyuyorum. Zeynep Bastık ve Edis'i çok beğeniyorum. Çok yenilikçi ve çok dünyalı buluyorum. Böyle.
Peki çocuklar nasıl? Büyüyorlar her geçen gün maşallah.
Çok iyiler. Aradım. Tombala oynuyorlardı.
<laughs> Evde.
Babayla ve amcayla gayet keyiflilerdi.
Onu söyleyeceğiz.
Görüntülü konuştuk. Şimdi sahne bitecek. Eşofmanlar havaalanına, yarın evde hayatımıza kaldığımız yerden devam edecek.
Peki çocuklar büyürken neler değişiyor? Huyları değişiyor mu?
Artık onlara çocuklar demiyoruz.
<laughs> Gençler diyor.
Kendi aralarında gençler diyoruz. Aynen. Yani bu yıl 23 Nisan'ı kutlamayı bana şöyle söylediler. Hani evet. Sana seninkiler de mi öyle?
Kendisi 18 Mayıs kutluyor.
<laughs> Süper gülüyor ama. Anne 23 Nisan'a artık izin verirsen tamam peki 19 Mayıs'ı kutlayabiliriz falan.
Mazlum.
3 tane delikanlı var.
Al abi al. Mazlum.
Yaşamsal zevklerine, kararlarına saygı duymak zorunda olduğum, hatta zaman zaman akıl bile danıştığım 3 tane aklı başında pırıl pırıl evladım var.
Maşallah. Bunların dışında neler yapıyorsunuz peki iş ve çocuklar dışında?
Teşekkür ederim. Bunların dışında seni alacağım şimdi yukarıya çıkacağız. Arkadaş grup tavla oynayacağız. Sahneye çıkıyorum.
Gülben Hanım. Gülben Hanım gitmeden de.
Haydi alalım. Aytaç nasılsın?
Gülben Hanım. Erhan Bey'le de mahkeme vardı. Aleyhinize yani kazan.
Hayırlı yıllar olsun. Haydi bakalım.
Müsaade edin abi, hemen fotoğraflar alalım. Sahneye başlayacak.
Burada. İyi akşamlar, iyi yıllar arkadaşlar.